Yeni bir dönem başlıyor. Oto galerileri ve ikinci el otomobil satan firmalar artık ekspertiz raporu olmadan araç satamayacak. Bu rapor 8 yaş altı veya 160 bin kilometreden az araçlar için istenecek. Uygulama 1 Nisan'dan itibaren geçerli olacak.
Kilometresi düşürülmüş, hasarı gizlenmiş araçlar. İkinci el otomobil almak isteyenlerin en çok çekindiği konuların başında geliyor. Ticaret Bakanlığı mağduriyetleri gidermek için harekete geçti. Yeni yönetmelikle artık ekspertiz raporu olmayan araçların satışı yapılamayacak. Uygulama otogaleriler ve ikinci el otomobil satan firmalar için geçerli olacak.
Bazı alıcılar araç hakkında fazla bilgi sahipleri değiller. O yüzden bizim bütün profesyonel ustalarımız tarafından araç tek tek inceleniyor. Bütün parçalarına kadar. Ne kadar masraflı sorunlu parçalar varsa hepsinin hakkında bilgileri tek tek veriliyor.
Ekspertiz raporunu düzenleme yetkisi yalnızca TSE'den hizmet yeterlilik belgesi alan firmalarda olacak. Özellikle arıza ve hasar durumuyla kilometre bilgisine raporda yer verilecek. Rapor 8 yaş altı veya 160 bin kilometreden az araçlar için istenecek. Yönetmeliğe göre rapor satıştan hemen önce düzenlenecek. Hile yapılması durumunda sorumlu raporu veren firma olacak.
Aracımızda herhangi bir sökülen, takılan, değişen parçamız yok.
İçim rahat olacak. Çünkü sonuçta borçlanacağım, gireceğim bu işe. Biraz gönlüm rahat olacak. Alırken şimdi inşallah bir şey çıkmaz.
Bazı arabalarımın da yani ne olduğunu ne olmadığını bilmediğim için hem de sorunlar nedir ne değildir onu öğrenmek için benim için de daha iyi oluyor. Satarken de gönlüm rahat oluyor. Vicdanım rahat oluyor.
Önceden randevu alınarak yapılan başvurularda yaklaşık bir saatte ekspertiz raporu alınabiliyor. Raporun maliyeti ise ortalama 300 lira. Uygulama ikinci el binek otomobil ve hafif ticari araçları kapsıyor.